Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Anne Tabağı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bugün paçanga böreği yaptık. Bir de kuru biberlerimizden kızarttık. Deneyen herkese afiyet olsun. İlk olarak kapya biberlerimizi ve yeşil biberlerimizi küp küp doğruyoruz. Şimdi sucuğumuzu da küp küp kesiyoruz. iki adet küçük boy domatesimizi de ince ince doğruyoruz. Evet, kızgın yağımıza biberlerimizi atıyoruz. Bu şekilde iyice kızartıyoruz biberlerimizi. Biberlerimiz iyice kızardı. Sucuklarımızı da böyle hafifçe kızartıyoruz, çok az. Kızarttığımız sucuklarımızın ve biberlerimizin üzerine küp küp kesilmiş minik minik domatesler koyuyoruz. Ardından da kaşar peynirimizi koyuyoruz. Son olarak yarım su bardağı mısırımızı da ekliyoruz. Evet, iç harcımız hazır. üç adet yufkamızı üst üste koyduk arkadaşlar. Bu şekilde kesiyoruz. Arkadaşlar şimdi böreğimizi güzelce sarıyoruz. Böreklerimizi sırayla ilk önce yumurtaya, yaptığım galeta ununa batırıp kızartmaya götürüyoruz arkadaşlar. Böreklerimizi kızartmaya geçiyoruz. Şöyle iki tarafını güzelce hemencecik kızartıyoruz. Arkadaşlar, kullandığım galeta ununun yapım videosu kanalımda mevcut. İsteyen izleyebilir. Evet arkadaşlar, böreğimiz hazır. Şöyle çıtır çıtır şekilde. Şöyle arkadaşlar, çok güzel. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.